Öfke duygusunu ortaya çıkartan etmenler nelerdir? Biz neden öfkeleniyoruz? Selam, ben klinik psikolog Tuğberk. Öncelikli olarak söyleyeceğim şey, bütün duygularımızda olduğu gibi öfke duygusunun da ortaya çıkmasını sağlayan belli tetikleyici sebepler vardır. Bu tetikleyici sebepler ortaya çıktığında biz de öfkelenmiş oluruz. Biz kendimizi önemsenmemiş hissettiğimizde, ihmal edildiğimizde, bize saygısızlık yapıldığında, görünmezden gelindiğimizde, özgürlüğümüz elimizden alındığında, kısıtlandığımızda, engellendiğimizde ve de haklarımızın ihlal edildiğini düşündüğümüzde öfke duygusunu ortaya çıkartırız. Bunlar tetikleyici sebeplerdir. Tabii bunun gibi daha belli başlı beş on sebep daha sayabiliriz. Ama temel olarak bu saydığımız tetikleyici sebepler ortaya çıktığında genellikle hepimiz öfkelenmiş oluruz. Öfke duygusunun tetikleyici sebeplerini bulduktan sonra, kendimizin öfkelenmesini sağlayan nedenleri bulduktan sonra bizi en çok öfkelendiren durumlara odaklanmamız gerekiyor. Burada yüz üzerinden puanladığımızda en yüksek puanı verdiğimiz durumlar bizim en çok öfkelendir-, öfkelendiğimiz durumları gösterdiği için bu tarz durumlara odaklanmamız gerekiyor. Bu durumların ortak bir paydası var mı? Örneğin bu saydığım tetikleyici sebeplere gelelim. Diyelim ki ben saygısızlık yapıldığında çok fazla tetikleniyorum. Bu benim öfkemi çok fazla ortaya çıkartıyor dediğimizde, bu öfkeleri belli bir gruba ayırdığımızda bunun üzerine neler yapabiliriz, neler düşünebiliriz, bunlara bakmamız gerekiyor. Örneğin diyelim ki siz değersiz hissettirildiğinizde çok fazla öfkeleniyor olasınız. Bunu belli başlı durumların üzerinde öfke şiddetinizi artırmış olasınız. Burada biz sizin değersiz hissettirmenizle ilgili düşüncelere bakarız. Buradaki düşünceler ne kadar gerçeği yansıtır? Veyahut da bu düşünceler eğer gerçeği yansıtıyorsa neden kendimizi bu kadar değersiz hissetmek bizi yaralıyor olabilir? Kendimizi değersiz hissetmekle ilgili bir olumsuz düşüncemiz mi var? Veyahut da burada kendimizi neden değersiz hissediyor olabiliriz? Bu tarz durumları düşündüğümüzde kendinizi değerli hissetmeye başlamanızı eğer ki terapilerde hedef amaç haline getirebilirsek, burada siz kendinizi değerli hissetmeye başladıkça öfke duygularınızı da kontrol etmeye veyahut da bu kadar şiddetli bir şekilde ortaya çıkmamasına sebep olabilecek durumların içerisine girebilirsiniz. Şunu mutlaka hatırlayalım. Hayatımızın içerisinde hiçbir duygu olmasın ki bize hiçbir şekilde fayda sağlamasın. Dolayısıyla öfke duygusunun da biz negatif taraflarına hep odaklanırız ama pozitif taraflarına da mutlaka bakmamız gerekir. Öfke duygusunun ortaya çıktığı şeyler bizim değiştirmemizi gerektiren durumları oluşturuyor olabilir. Çünkü öfke duygusu bu yüzden ortaya çıkıyor olabilir. Ve de burada değiştirmemiz gereken şeylerin sinyallerini biz öfke duygusundan alırız. Dolayısıyla daha anlamlı bir hayat yaşamak için duygularınızı mutlaka takip etmelisiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.